Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Akıllı ve zeki Müslüman kadınla alakalı gelen bir rivayet. Enes bin Malik rivayet ediyor. Enes bin Malik'in annesi zaten kendisi. Şöyle dedi. Kâne ibnun li Ebi Talhata radıyallahu anhu yeşteki fekaraca Ebu Talhata fekubida sabiyyu felemma raca Ebu Talha kâle mâ fe'ala ibni kâlet Ummu Süleym ve hiye ummu sabiy huve eskenu mâ kâne fekarrabet lehu'l aşâ feta'aşşa thumma asaba minha felemma feraga kâlet vâru sabiyye felemma asbaha Ebu Talha أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال أعرستم الليلة أعرستم الليلة قال نعم. قال اللهم بارك لهما. فولدت غلاما فقال لي أبو طلحة أحمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. Ebu Talha'nın hasta bir erkek çocuğu vardı. Ebu Talha evde değilken çocuk vefat etti. Eve döndüğü zaman oğlumun durumu nedir diye sordu. Çocuğun annesi Ümmü Süleym, o şimdi eskisinden daha rahat dedi. Akşam yemeğini hazırlayıp getirdi. Ebu Talha yemeğini yedi ve sonra hanımıyla yattı. Daha sonra hanımı ona çocuğu defnediniz dedi. Ebu Talha sabahleyin Peygamber Aleyhisselam yanına gitti ve olup biteni anlattı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu gece ilişkide bulundunuz mu diye sordu. Ebu Talha evet dedi. Peygamber aleyhisselam Allah'ım bu ikisinin ikisine mübarek kıl diye dua etti. Zamanı gelince çocuk Ümmü Süleym bir çocuk, bir erkek çocuk doğurdu. Ebu Talha bana çocuğu al peygambere götür dedi. Ümmü Süleym de bir miktar hurma verdi. Hadisin Arapçasını okuyalım. Hatta te'tiye bihin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve ba'ase ma'ahu bitemaratin fekale ema'ahu şey'un kâle na'am temaratun fe'akhadaha nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem femedagaha thumma akhadaha min fih fece'alaha fi fi sabi thumma hannekahu ve semmah Abdullah muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam'a getirdi. Tabi Ümmü Süleym onunla beraber bir miktar hurma gönderdi. Peygamber Aleyhisselam çocuğun yanına, yanında herhangi bir şey var mı diye Enes'e sordu. Ben evet birkaç hurma var dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hurmaları ağzına alıp çiğnedi. Sonra çıkarıp çocuğun ağzına koydu ve damağını hafifçe ovdu. Adını da Abdullah koydu. Bu hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor.
İmam Buhari'nin bir rivayetine göre Sufyan bin Uyeyne, Ensardan bir kişi İbaye bin Rifa'a Abdullah'ın dokuz çocuğunu gördüğünü, hepsinin de Kur'an'ı okuyan, manasını anlayan kimseler olduğunu söylemiştir. Yani o, o geceden birlikte olmalarından dolayı bir çocuk dünyaya gelmiş. O çocuğun da dokuz tane çocuğu olmuş, hepsi de hafız olmuşlar. İmam Müslim'in rivayeti ise şöyledir. Ebu Talha'ya ben haber vermedikçe oğlu hakkında hiçbiriniz bir şey söylemeyiniz diye tembihledi. Sonra Ebu Talha eve geldi. Ümmü Süleym akşam yemeğini getirdi. Ebu Talha yemeğini yedi. Yemekten sonra Ümmü Süleym eskiden olduğundan daha güzel süslendi. O da hanımıyla yattı. Ebu Talha'nın karnı doyup tatmin olun olduğunu görünce Ümmü Süleym ona, ey Ebu Talha, bir millet bir aileye emanet bir şey verseler de sonra emanetlerini isteseler iade etmeyebilirler mi? Ne dersin dedi. Ebu Talha hayır, vermezlik edemezler dedi. Yani vermemezlik edemezler. Ümmü Süleym o halde oğlunu böyle alınmış bir emanet bil dedi. Ebu Talha kızdı ve madem ki öyle niçin hiçbir şey olmamış gibi davrandın? Şimdi de tutmuş oğlumun durumunu bana haber veriyorsun öyle mi dedi. Derhal kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti ve olanı biteni olduğu gibi haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçen gecenizi Allah hakkınızda bereketli kılsın diye buyurdu, dua etti. Hadis-i şeriften alınacak olan dersler, hadis bu Müslüman hanımın ne kadar akıllı ve zeki olduğunu göstermekte. Ümmü Süleym'in sabrı örneklik teşkil etmektedir. Üzüntülü olduğu halde kocasını rahatsız etmesi, kocasına karşı ne kadar vefakar olduğunu göstermektedir. Sahabe-i kiram Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oldukça bağlı idi ve her işlerinde Resulullah aleyhisselamla istişare ederlerdi. Karı koca birbirlerinin üzüntülerini hafifletmeli ve birbirlerine karşı süslenmelidirler. Çocuklara isim koyarken Resulullah aleyhisselam övdüğü isimlerden koymaya gayret etmeliyiz. İsimlerin en eftali de Abdullah ve Abdurrahman'dır. Efendimiz aleyhisselam Allah'a en sevimli isimler Abdullah ve Abdurrahman'dır buyuruyorlar. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.